Devriye arabası. Selam Tom, selam bebek Tom. Görünüşe göre hafta sonunu eğlenceli bir kamp gezisiyle geçiriyorsunuz. Marshmallow mu kızartıyorsunuz? Lezzetli görünüyor. Temiz havada süper bir gün geçirdiniz çocuklar. Yatıyor musunuz? Bebek Tom ateş kenarında bir süre daha kalmak istiyor. Oh zavallı, rüzgar esmeye başladı. Dikkat et bebek Tom, ateş dağıldı. Kamp ateşinden hemen uzaklaş. Tom uyan, kamp ateşi etrafa yayıldı ve çadırına doğru geliyor. Endişelenme Tom, seni oradan çıkaracağız. Hadi bebek Tom, araba devriyesinden yardım isteyelim. Hey çocuklar! Tom ve bebek Tom'un kamp yaptığı kamp alanında yangın çıktı ve Tom çadırında mahsur kaldı. Yardım eder misiniz? Harika, hadi gidelim. Acele edin. Hector'ı takip edin. Yangının dumanını izleyerek size kamp alanına kadar yol gösterecek. Endişelenme bebek Tom. Araba devriyesi geldi. Geride kalsan iyi olur. Yangından daima uzak durmalısın. Bu çok tehlikelidir.
Matt, alevler bu kadar büyükken Tom'u çadırdan nasıl çıkaracaksınız? Harika fikir Matt. Çadırı yangından uzaklaştırdıktan sonra Tom'u çıkarmaya çalışabilirsiniz. Şimdi fermuardaki sorunun ne olduğunu görebiliriz. Çadır ve fermuar erimeye başlamış. Bu yüzden Tom çıkmayı başaramamış. Matt, yanında varsa küçük bir tornavida kullanabilirsin. Eğer çadırda bir delik açabilirsen seni dışarı çıkarabiliriz. İyi fikir Matt. Harika işti Tom. Artık özgürsün. Çok cesurdun bebek Tom. Araba devriyesini çağırarak harika bir iş başardın. Ve yangın tamamen söndü. Teşekkürler Frank. Araba devriyesine teşekkür ederiz. Tom ve bebek Tom artık güvende ve bu gece evlerine, garajlarına dönebilirler. Belki bu kadar rüzgarın olmadığı bir gün kamp ateşine ve marshmallowlara dönebilirsiniz çocuklar. Hoşça kalın millet. Sonra görüşürüz. Devriye arabası. İyi akşamlar Charlie. Elektrik kablosuna dikkat et. Vincini açık unutmuşsun. Böyle giderse kabloya çarpacaksın. Eyvah! Bu sokaklara ve trafik ışıklarına güç getiren kablo olmalı.
Merak etme Charlie, bunu tamir edebileceğimize eminim. Hızlı hareket etmeliyiz. Görünüşe göre bu araçlar birbirlerine sinirlenmeye başladı. Selam Matt, selam Frank. Tam da bize lazım kişiler. Kavşaktaki tüm ışıklar gitti. Her yer tamamen karanlıkta kaldı ve büyük bir trafik sıkışıklığı var. Charlie bak, Matt ve Frank yardıma geldi. Charlie elektrik kablosuna zarar verdiği için çok üzgün ama bilerek yapmadı. Tamamen kazaydı. Üzülme Charlie, hepimiz hata yaparız. Görünüşe göre Matt'in yardımına ihtiyacı var. Her şeyi eskisi gibi düzeltebilirsin. Frank çekici Tom'dan gerekli aletleri isterken sen Matt'e trafiği yönetmesi için yardım eder misin? Selam Tom, seni rahatsız ettiğim için üzgünüm ama bir kablo yerinden çıktığı için araba kenti kavşağında elektrikler gitti. Tamir için kullanabileceğimiz bir şeyler var mı sende? Kabloyu yerine geri takmak için tam da ihtiyacımız olan şey. Teşekkürler Tom. Tüm trafiği harika yönetmişsiniz Matt. Frank geri geldi ve ışıkları tekrar çalıştırmak için gerekli parça da elinde. Görünüşe göre şimdi de Frank'in Charlie'nin yardımına ihtiyacı var.
Kabloyu Frank'e uzatabilir misin Charlie? Harika. Şimdi geriye sadece Frank'in Tom'dan aldığı parçayı geri takmak kaldı. Zekice, başardınız çocuklar. Matt haklı Charlie, senin yardımın olmadan yapamazlardı. Bir hata yaptın ama sonra hatanı düzelttin. Aferin sana.